Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, biliyorsunuz Kitabul Bir vel Ahlak'ı okuyoruz. 5. cilt Et-Tac'dan. Şimdi önce birinci bapta iyilik çeşitlerini okuduk. Şimdi de günah çeşitlerini okuyacağız. Allah bizi muhafaza eylesin. El babu sani fi enva'il ismi. Yani günahın çeşitleri hakkında ikinci bab. A'zamuhu az-zulmü. Ya günahın en büyüğü zulümdür. Ve idrarul halki, Allah'ın yarattıklarına zarar vermektir. Kâle Allahu Teala, Cenab-ı Hak buyuruyor. Ve lâ tahsebennallâhu gâfilen ammâ ya'meluz zalimun. Zalimlerin yaptıklarından Allah'ın gafil olduğunu zannetmeyin. Hepsini Allah biliyor. Kusura bakma ya. Bu Cumhurbaşkanı da olsa biliyor, Akgündüz de olsa biliyor. Ben bazen doğruyu anlatıyorum. Anlatabildim mi? Vay FETÖ'cüsün, bilmem necisin. Yahu etme eyleme. Benim bir alakam yok. Ben hak bildiğim, şeriata uygun olan şeyleri anlatıyorum. İnnemâ yuakhiruhum. Peki zalimlere ceza verilmiyor. Hayır, onları tehir ediyor. Liyevmin, öyle bir güne ki teşhasu fihil ebsar. Gözlerin böyle şahmaran gibi açılacağı, dehşetten açılacağı güne tehir ediyor. Zulüm mümkün değil.
Devamında da şey diyor hocam. Muhti'ine muqni'i ru'usihim la yertaddu ileyhim tarafuhum ve afidatuhum heva.
Tabi. İbrahim suresi biliyorsun. Tabi. Sadakallahul azim. An İbni Ömer radıyallahu anhuma anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle, buyurmuş ki Resulullah. Ez-zulmu zulümatun yevmel kıyame. Zulüm kıyamet günü karanlıklar, zulmetler demektir. Ve anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle, yine Resulullah buyurdu. Men ahade şey'en minel ardı bi gayri hakkihi. Kim haksız yere şu yeryüzünde bir şey alır, zapt ederse husife bihi yevmel kıyameti ila seb'i aradi. 7 kat göğün altına kadar kıyamet günü batırılır, çökertilir. Ve fi rivayetin, başka bir rivayet, men ahade şibran minel ardi zulmen. Bugünlerde bir adamın mafya ile ilişkisi olduğu anlatılıyor. Biliyorum ki o adam mazlum bir iş adamının belki 100 dönümlük arazisini gaspen almış durumda. Gel de konuşma. Biliyorum ama isim beyan etmiyorum. Kim bir kimseden zulmen bir karış arazi alırsa فَاِنَّهُ يُطَوَّقُهُ يَوْمَ الْقِيَامَ مِنْ سَبْعِ أَرَاضِينَ. Yani 7 kat gökten kıyamet günü boynuna dolanarak gelir.
Ya müthiş, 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 müthiş. Ya öyle mümkün değil yani. Boynuna dolanır yani. An Ebi Hüreyre radıyallahu anhu kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz buyurmuş, men kânet lehu madlimetun li ahadin. Yani kimin ki bir kimseye canına, malına zulmü varsa, min irdihi, ya ırzı sebebiyle, ev şeyin veya mal ve benzeri şeylerde, felyetehallelhu minhul yevm. Bugün helallik dilesin ondan. Kable en la yekune dinarun ve la dirhemun. Dinar dirhem gününün işe yaramayacağı günden önce. İn kâne lehu amelun salihun. O gün onun bir ameli salih varsa uhize minhu bi kadri mazlimetihi. Yaptığı zulüm kadar ondan alınır. Yaptığı hayırlar da alınır. Ve illem tekun lehu hasenatun. İyilikleri yoksa uhize min seyyiati sahibi. O zulmettiği arkadaşının kötülükleri azaltılır. Fehumile aleyhi, ondan alınır, ona yüklenir. <laughs> Harika ya, ya Resulallah. Bunu söyledin ya, bugün içim rahat. An Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma ani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle, Resulullah buyurmuş. El muslimu ehul muslimi. Müslüman Müslümanın kardeşidir. La yadlimuhu ve la yuslimuhu. Ne zulmeder ne de zalime teslim eder. Ölüme bırakır. Yuslimuhu demek o demek. Ve men kâne fi haceti ahihi kânallahu fi haceti. Kim Müslüman kardeşin ihtiyacını görürse Allah da onun ihtiyacını görür. Ve men ferrace an muslimin kurbeten ferracellahu anhu kurbeten min kurabi yevmil kıyame. Kim bir Müslümanın başındaki sıkıntıyı giderirse Allah da kıyamet günü onun başındaki sıkıntılardan birini giderir. Ve men setere muslimen seterehullahu yevmel kıyame. Kim bir Müslümanın aybını örterse Allah da onun kıyamet günü aybını örter. Ezberlemek lazım bunu. An Cabir'in radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle, Resulullah buyurmuş. İttekû zulme, zulümden korkun, kaçının. Fe inne zulme zulümâtun yevmel kıyame. Zulüm kıyamet günü karanlıklar olacak. Vettekû şuhha, cimrilikten de kaçının. Fe inne şuhha, çünkü cimrilik ehleke men kâne kablekum. Sizden önce çok milletleri helak etti. Hamelehum ala en sefeku dimâehum. Kanlarını akıtmaya sevk etti cimrilik. Benim olsun, illa şu olsun. İşte kardeşler arasında bile kan davası. Vestehallu meharimehum. Haram olan şeyleri helal kılacak kadar ileri gittiler. Cimrilik yüzünden.
An Ebi Hüreyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Etedrûne mel müflisü. Kimdir müflis? İflas eden adam. Bunu ben çok cuma hutbelerinde okumuşum bunu. Kalu demişler el müflisu fînâ men lâ dirheme lehu ve lâ metâ. Yani ne parası ne de malı olmayan adama iflas eden derler. Müflis derler. Fekale buyurdu ki hayır. İnnel müflise min ümmeti. Ümmetimden müflis odur ki men ye'ti yevmel kıyameti bi salatin ve siyamin ve zekatin. Kıyamet günü namazla, oruçla, zekatla gelir. Ama ve ye'ti bir de gelir ki kat şeteme hâzâ, birine küfretmiş ve kadefe hâzâ, birinin namusuna iftira etmiş ve ekele mâle hâzâ, birinin malını yemiş zulmen ve sefeke deme hâzâ, birinin kanını akıtmış ve darabe hâzâ, birini vurmuş feyu'ta hâzâ min hasenâtihi ve hâzâ min hasenâtihi. Ayrı ayrı onun yaptığı namazdan, oruçtan, bütün hasenelerinden bunlara verilir. Bu yaptıklarına fe in feniyet hasenatuhu kable en yuqta ma aleyhi, yani tam üzerindeki yani bu tazminatlar bitmeden eğer haseneleri biterse uhize min hatayahu, o zulmettiği, kötülük yaptığı adamların hatalarından alınır. Feturihat aleyhi, ona yüklenir. Sümme turiha finnar, sonra da cehenneme atılır. Müflis çünkü.
Evet.
Ve anhu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Yine Resulullah buyuruyor. Letueddennel hukuku ila ehliha yevmel kıyamet. Kıyamet günü haklar sahiplerine ödenecek. Hatta yukade lişşatil celhai mineşşatil karna. Hatta boynuzsuz bir koyun boynuzlu koyundan kısas yapılıncaya kadar. Ve anhu kâle, yine buyuruyor Resulullah, o ravi, Câe raculun ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem fekâle. Birisi gelip demiş ki ya Resulallah, erayte in câe raculun yuridu ahze mali. Ne dersin? Bir adam gelmiş malımı almak istiyor. Zulmen yani. Kâle felâ tu'tihi mâleke. Malını verme. Kâle erayte in kateleni. Benimle savaşmak istiyor. Kâle katilu, savaş. Malı için savaşmak var. Kâle erayte in kateleni. Peki öldürürse beni? Kâle ente şehit fe ente şehit. Şehit olursun. Kâle erayte in kateltuhu. Peki ben onu öldürürsem? Kâle huve finnâr. Cehenneme gider. Müthiş hadisler bunlar.
An Ebi Bekrete radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle buyurmuş ki مَا مِنْ ذَنْبٍ اَجْدَرُ en yuaccilallahu teala li sahibihil ukubete fid dünya. Yani dünyada Allah işleyen, o suçu işleyenin sahibine cezayı peşin vermek için daha layık bir günah olamaz. Neymiş o günah? Ma'a ma yeddehiru lehu fil ahireti. Yani ahirette Allah'ın hazırladığı günahla beraber dünyada da peşin verir yani. Mitlul bagi, hakka tecavüz gibi. Ve kati'atir rahmi, sıla-i rahmi koparmak gibi.
Burada bagi tam
Bagi isyan manası da dahil. Yani hakka şey yapmak. Bagiden kasıt o. Tabi isyan da dahil buna. Ama zulüm demek yani. Bagi o. Burada genel mana. Devlete isyan değil. O da dahil buna. O da büyük günah. Ve an Urvete radıyallahu anhu kâle demiş ki Merre Hişam ibn Hakim ibn Hizam bişşami ala unasin. Bu Hişam insanlara uğramış ve kad uqimu fi'ş-şemsi. Güneşte tutulmuşlar adamlar ve subba ala ruusihimuz zeytü. Zeytinyağı dökülüyor başlarına. <laughs> Yani zulüm yani kızgın zeytinyağı. Fekale mâzâ? Nedir bu? Kıyle demişler yuazzebûne fil haraç. Haraç vermedikleri için işkence ediliyorlar. Fekale Hişam diyor ki ema inni semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Ben Resulullah'tan duydum ki buyuruyor. İnna Allahe yuazzibu'llezine yuazzibûnen nâse fid dünya. Allah dünyada işkence edenleri ahirette azap verir, işkence yapar. Evet. Biraz daha okuyalım mı? Ne diyorsun?
olur hocam.
Hı? Heh. Bu sayfayı bir iki cümle okuyalım. An Ebi Hüreyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle buyurmuş ki Dehalet imra'atun nâra min cerrâi hirratin leha. Allah Allah. Ev hirrin rabatatha felâ hiye et'ametha ve lâ hiye arseletha turamrim. Allah Allah. Allah Allah. Min haşâşil ardi hatta matet hezlen. Bir kadın kendisine ait bir kediden dolayı cehenneme girmiş. Niye? Bağlamış onu. Ne yemek vermiş, ne serbest bırakmış. Beçara yerin toprak şeyler yani otunu motunu yemeye çalışıyor dudaklarıyla. Sonra zayıflayıp ölmüş. Bundan dolayı. Ve anhu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle buyurmuş ki Resulullah men eşara ila ahihi bi hadidetin. Kim kardeşine kılıçla seni gebertirim diye işaret etse fe innel melaikete tel'anuhu hatta yed'ahu. Elinden bırakıncaya kadar melekler ona lanet eder. Ve in kâne ahahu li ebihi ve ummi. Ana baba bir kardeşi de olsa.
Ve anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Yine buyuruyor. La yuşiru ahadukum ala ahihi bis silah. Hiçbiriniz kardeşine silah çekmesin. Fe innehu la yedri ahadukum lealle şeytane yenzi'u fi yedi. İçinizden biri bilmez ki şeytan elinden çeker. Feyeka'u fi hufratin minen nar. Ve cehennem çukuruna düşer. Öyle ya, çocuklar adam öldürüyor bazen. Anil Hasenil Basri kâle buyurmuş ki Dekale Ubeydullah ibn Ziyadin ala Ma'kil ibn Yesar'il Muzeniyyi fi maradihi lezî mâte fih. Yani vefat ettiği hastalığı sırasında Ubeydullah Ma'kil'e ziyaret etmiş. Fesâlehu Ubeydullah. Ubeydullah sormuş. Fekale Ma'kil demiş ki inni muhaddituke hadisen semi'tu min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben sana bir hadis rivayet edeceğim. Resulullah'tan duydum. Lev alimtu enne li hayaten ma haddettuke. Yani yaşayacağımı bilsem sana anlatmazdım. İnni semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Duydum ki buyuruyor. Ma min abdin yester'ihillahu ra'iyeten yemutu yevme yemut ve huve gâşşun li ra'iyyetihi. Allah Allah. Yani hiçbir kul yoktur ki Allah kendisinin emrine bir kısım insanları verir. Öldüğü gün ölür. Kendi raiyetine aynı zamanda da aldatır. Yani kendi emri altındaki insanları. Böyle bir kul var ya, illa harramallahu aleyhil cennete. Cenneti mutlaka haram kılar Allah. Ve fi rivayetin, bir rivayette de ma min emirin yeli emral müslimin. Müslümanların yetkisini üzerine alan bir yetkili yoktur ki sümme la yeşhet lehum, onlar için gayret göstermezse ve yansah, nasihatta bulunmazsa illa lem yedhul ma'humul cennet, böyle bir emir yani devlet yetkilisi onlarla beraber cennete girmez. Fekale Ubeydullah, Ubeydullah demiş Ela kunte haddesteni hâzâ kablel yevm. Keşke bugünden önce bana anlatsaydın bu hadisi. Kâle mâ haddestüke. Evet, sana anlatmadım. Peki. Burada kalsın. Çünkü 4 sayfayı okuduk. Yani nisabımız var. Ya mevzuun bitmesi ya sayfaların bitmesi. Değil mi? Biraz da şey okuyalım.